Şu an e, arkadaşımızla beraber yürüyoruz. E, kiliseye doğru gidiyoruz. Burası eski binaların olduğu yer. Doğru mu?
Evet.
Hemen önümüzde şöyle arkamı döneyim ben şöyle. Cami var. Cami ile kilise yan yana mı?
Mesafe var arada.
Mesafe var orada. Evet, devam ediyoruz. Bence bayağı pahalı olması lazım.
Bu Mardin kadar değil.
E, tabii.
Mardin ve Midyat kadar değil.
E niye şey yapmıyorsunuz? Ara sıra tanıtın burayı. Şeyi çağırın buraya. Bu film çekiliyor ya. Asmalı Konaklar, şunlar bunlar. Tarihi yerler yapın burada. Muhteşem, evet. Kim bilir buraya ne emekler döküldü yıllardan beri.
Oo.
Burası medeniyetlerin yaşamış olduğu dört beş e, dinlerin, devletlerin yaşamış olduğu. E, Bizanslılar, Osmanlılar, Lidyalılar, Çerkesler, Persler. Evet, devam ediyoruz. Yukarı mı çıkıyoruz? Buradan aşağı doğru.
Belediye başkanlığıydı.
Burası ne bu?
Belediye başkanlığı.
Ha, anladım. Belediye başkanı da tarihe oturuyor değil mi?
Evet.
Keşke başkanı da bulsaydık. Başkan yoktur herhalde. Şu karşıki bina nedir? Tepedeki. Tarihi bir yere benziyor orası da.
Yo, yeni yapıldı.
Değil mi?
Yeni, evet. Büyük ihtimalle asansör.
O zaman şey yapılıyor. Bunlar herhalde eski binaya örnek olarak yapılıyor bunlar, öyle mi?
Evet. O Midyat taşından böyle kaplama yapılıyor.
Hmm. Anladım. Midye taşı.
Hı hı.
Bunlar o mu, taş mı?
Bu normal taş.
Normal taş.
Midyat taşı daha bir kare şeklinde beş santim, dört santim yapıştırma.
Ha. Hmm. Sessiz, sakin. Özellikle burası yazın daha güzel olur değil mi?
Tabii yazın daha güzel. Tabii insanlar dışarıda.
Hmm.
Şu an kış olduğu için herkes evinin içinde,
Hmm.
sobasının önünde.
Şu emeklere bakar mısınız sevgili izleyiciler? İşlemelere bakın. Muhteşem bir emek sarf edilmiş buralara. Dedim ya, halkın sesi olarak ilk defa gün yüzüne çıkartıyoruz Ömerli'yi, Mardin'i. Dinlerin, dillerin, farklı görüşlerin birleşmiş olduğu bir yerdeyiz şu an. Şu an e, az sonra girecek olduğumuz yeri ben eminim çok oğlum çok merak ediyorum.
Bu kiliseniz kaç yıldan beri var?
Kilise kesin tarihi bilinmiyor ama yüz elli yıl önce onarılmış, bir restore edilmiş.
Heh. yüz elli yıl önce. Peki gelenler var mı bu kiliseye? Yani hocalar, papazlar, mapazlar geliyor mu?
Sürekli bazı yılda bir kez ayin düzenleniyor. Çünkü burada bir aile var.
Ha.
Her bir aileye de bir papaz tahsis etme olasılığı yok.
Peki sen ibadetleri nasıl yapıyorsun burada?
Biz kendi ailemizle birlikte geliyoruz.
Ha.
Cumartesi akşamı mezarlara geliyoruz. Ee, ailece. Kendimiz dua ediyoruz.
Toplam ne kadar mezar var burada? Ee, Süryani olarak?
Burada bir altı tane mezar var.
Altı tane.
Evet.
Ya toplam altı tane mi şey varmış bu zaman yaşamış burada?
Hayır. Yani onlar yok olmuş. E, mezarlık bil, bildiklerimizi yaptık.
Ha, anladım. Anladım.
Şurası. Kilise.
Evet sevgili izleyiciler, yaklaştık şu an. Kiliseye doğru yaklaşıyoruz. Oh ne güzel, anahtar da sende.
Evet.
E peki ben gelsem misafir olmaz mıyım buraya?
Baş göz üstüne.
Eyvallah. Evet sevgili izleyiciler, şu an kiliseye geldik. Süryani Kadim Mor Geravgis Kilisesi, Saratte Ömerli. Evet. Devam ediyoruz. Burası mezarlar. Ha, bundan bahsettiniz. Önce içeri bir girelim bakalım. Evet, yürüyoruz şimdi. Evet, muhteşem bir yer. Şöyle bakıyoruz. Çok dinler Kudüs'e sahip çıkmış durumda. Doğru mu? Oradaki savaşı ne söylemek istersin?
Oradaki savaşın bir an önce kalıcı bir barışla sonuçlanmasını istiyoruz. Çünkü bunlar iki komşu.
Hı hı.
Biri gidip öteki kalacak ya da biri kazanacak öteki kaybedecek diye bir şeyin hiçbir insanlığa faydası yok. Kalıcı bir barışın olması gerekiyor.
Zamanında Filistin imparatorluktu. İsrail'de azınlıktaydı. Yeri sata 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 bu hale getirdiler. Ama bence ölümler olmamalı. Ya bırakın insanlar dinini yaşasınlar, insanlar görüşlerini yaşasınlar.
Kesinlikle. Hele hele çocukların ölümüne, aynen çocukların ölümüne karşıyız.
Ekmeği bölünsün, çocuklar ölmesin. Doğru mu?
Çocukların ölümü bizi mağdur ediyor. Yürekten yaralıyor. Onlar gelecektir. Onlar bizim geleceğimizdir. Çocuklar olmasa geleceğimiz yok. Onlara da güzellik aşılamazsak yine geleceğimiz ölüdür.
Evet sevgili izleyiciler, duyuyorsunuz. Bakın iki farklı görüşteyiz. Ben Müslümanım, arkadaş Süryani. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Çocuklar ölmesin. Evet, devam ediyoruz. Bu yukarıdakiler nedir? Hazreti İsa,
İsa Mesih bebek olanı, Meryem Ana, e, nişanlısı Yusuf.
hı. Yusuf.
Evet.
Alttakiler?
Burada Mor Gevergis e, portresi var tüm fotoğraflarda.
Anladım.
Kilise onun adına inşa edildi.
Oradaki kimdi? Şöyle devam edelim.
İsa Mesih çoban.
Ha, evet, ha, çoban kıyafetiyle.
İnsanların çobanı.
Evet.
Anlamında
Şöyle gel istersen.
İnsanları doğruluğa, e, güzelliğe, evet, Meryem Ana, yine İsa Mesih, Mor Gevergis.
Meryem Ana. Orada, evet, oradaki
Mor Gevergis kimdir?
kimdir? Evet.
Kilise onun adına inşa edilmiş.
Hmm.
Kapadokya'da üç yüz üç yılında yaşamış.
Hmm.
Babası Roma İmparatorluğu'nda söz sahibiydi. Annesi Filistin Yafa bölgesinden köklü bir ailedendi. Babasını genç yaşta kaybediyor ve annesiyle birlikte e, ata topraklarına gidiyor. Oradaki mülklerini satıp tekrardan Kapadokya'ya geliyor. Ve e, büyük bir e, askeri sevkiyatı savaşlara göndermekte e, başarılıydı Gevergis. Yani bu tabur şu savaşa gidecek ve savaşı kazanıyordu. Bu tabur şu savaşa gidiyor, kazanıyordu. Yüzbaşı e, rütbesine yükseldi. Ama tek tanrıya inandığı için Roma İmparatorluğu'yla zıt düştü, çok işkencelerden geçirildi. İnancı sayesinde canını feda etti.
Ben oraya gittim. Hatta yer altında Derinkuru, Ihlara Vadisi, Zeyve, Avanos'ta orada ateş yakıldığını biliyorum. Duman gökyüzüne imha ediyor, yukarı çıkmıyor. Orada biliyorsun Roma'dan saklanmıştı onlar. Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz.
Vaftiz edelim.
Ha, burada ha, burada vaftiz. E, sen çocukları vaftiz ettin mi burada?
Evet.
Burada mı ettin?
Kızları legende vaftiz ettik ama erkekleri daha sonra bunu yapıp da vaftiz ettik.
Hı.
Artık <laughs> bir, bir haksızlık mı oldu?
Öyle mi? <laughs>
Yalnız ilginç olan şey, Mor Gevergis adına inşa edilen kilisede e, ilk erkek çocuğum Gevergis bunda ilk vaftiz oldu.
He. Hı.
Bu da değişik bir şey.
Hmm. Ne güzel bir şey. Evet, şu an dışarı çıkıyoruz. Ee, burada mezarlıklar var, doğru mu?
Evet.
Şimdi Cengiz'de değil mi?
Cemil.
Cemil, bak. Ben senin kilisene geldim, gezdim, gördüm.
Evet.
Sen, İsmail, bunu götürüyorsun camiye. Söz mü?
Başka söz.
Heh, anlaştık. Tamam. Evet, şuraya geldi şimdi. Burada ne vardı? İbrahim bana...
İbrahim Kaplan. Şu anda bunun torunları, çocukları, e, çocukları yok, vefat etti de torunları İsveç'te.
Hmm. Devam ediyoruz. Burada.
Bu benim e, babam, fotoğrafını gördüğünüz.
Öyle mi? Ha, bin dokuz yüz otuz üç, iki bin on beşte.
Evet. Daniel Akdemir.
Diğeri
E, Sait Döner. O da Ömerli bir kişi. Bunun da çocukları şu an
Sait Döner. Tanrı ölülerin değil, dirilerin tanrısıdır.
yani inançlı olup da tamam bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır.
Ne güzel. Bana inan eskisi
Yani Rabbin sözü.
ne güzel. Evet, bu
Yaşayan ve bana iman eden asla ölmeyecek. Hadi birebir gibi.
Ne güzel. Yuhanna'nın.
Evet, Yuhanna on bir nokta.
Evet. Şefik Akdemir.
Dayım o beyaz saçlı olan, evet.
Hmm, demin, demin gördüğümüz öyle mi?
Hı hı.
Daha iki bin on beşte. Niye onun mezarı farklı? Şey kabri.
Ee, annem, e, ninem mezarı Deir Zafer'ında bu şekildeydi. İlk önce onu bu şekilde istedi. Daha sonra pişman olduk ama onun isteğini de kırmadık.
<laughs> Evet sevgili izleyiciler, e, ben daha önce Tekirdağ'da yapmıştım bu haberleri. Orada da bir e, Ermeni e, ve Yahudi ve e, Musevi mezarlıkları falan vardı. Ama orası tamamen talan edilmiş bir halde, harap bir haldeydi. Özellikle buradan seslenmiştim o dönemde, pandemi dönemi denk gelmişti. Sinagog başkanlarını aramıştım, yetkililerini aramıştım. Hahamlara söylemiştim. Buraya sahip çıkın demiştim ama kimse bakmamıştı. Burada geldim gördüm ki helal olsun e, kardeşime. Emek vermiş, burayı tertemiz yapmış. İnşallah yazın yolum düşerse gelip çay içerim burada.
Başlıyorsun.
İrfan Demir ile Halkın Sesi devam ediyor. Dedim ya şuraya aşağı doğru bakın. Şu arkama doğru bakın. Bu cadde böyle iniyor aşağı. Buraya ambulans, ambulans da adam hastalansa da giremez buraya. Ancak karga tulumba olacak ki onu kaldırsınlar getirsinler buraya. Bu da caddede bir ambulans gelecek ve taksi gelecek götürsünler. Evet. Devam ediyoruz. Burası meşhur e, Mardin'in eski çarşısı. Şöyle arkaya doğru bakalım. Bakın dediğim gibi öyle mi? Düşme yaptı, öyle geldi. Dediğim gibi şöyle bakalım. Şöyle bakın. Diyorum ya, burada bir yangın çıkmış olsa buraya nasıl giderler? Evet. Böyle devam ediyoruz. Amcayla bir konuşalım. Kolay gelsin, iyi akşamlar. Bol alışverişler. Amcacığım, buranın yerlisisiniz değil mi?
Hı?
Buranın yerlisisiniz.
Evet.
Kaç yıldan beri? Bayağı oldu.
Oldu.
Şimdi ben e, Halkın Sesi program yapımcısıyım da Ömerli'ye gittim. Orada Süryanilerle falan konuştum.
Evet.
Bir demirci var, onu buldum, konuştum. Çok harika bir insan. Burada çok hoşuma giden taraf şu: Süryaniler, Ermeniler, Türkler iç içe kardeş yaşayabiliyor.
Doğru.
Ben de diyorum ki hep buraya bir gelin görün. Medeniyeti görün burada. O kavganın ne olduğunu görmeyeceksiniz burada. Kavga mavga yok diyorum. Bir de bir dikkatimi çeken taraf var. Burada yukarı hep evler iç içe.
Evet.
Yangın çıksa, Allah muhafaza birisi hastalansa ne yapıyor orada peki? İtfaiye giremez.
Ancak ancak mahalleden caddeye
Karga, karga tulumba, yatak yorgan öyle mi? Yangın çıktı peki ne yapıyorsunuz?
kendi kendine söndürürler.
Orası da Allah kerim diyorsun değil mi?
Ha vallahi.
Peki kolay gelsin. Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Burası nedir? Cami mi bu? Efendim?
Şeyh Çabuk Camisi.
Evet. Evet. Evet devam ediyoruz.
Tarihi caminin önünden şu an geçiyoruz. Şimdi soracağım. Burada çok güzel otantik durum var. Ee, Süryaniler, ya, Türkler, Ermeniler iç içe yaşıyor. Daha bugün de işten geliyorum, Ömerli'den geliyorum. Orada bir şey buldum. Süryani bir demirciyi buldum. Çok hoşuma gitti. Güzel tarafı bu. Diyorum ki gelin buraya görün, medeniyeti, dostluğu, paylaşmayı, kardeşliği görün diyorum. Doğru mu?
Doğru.
Fakat buraya kadar normal. Bir anormal tarafı var. Binalar hep iç içe, evler üstlerde. Bir yangın çıktığında, bir hastalanma olduğunda, bir Allah muhafaza biri öldüğünde ne yapıyorlar peki bu insanlar?
Aynen. Şey yol vardır ya.
Bu arada yok, mümkün değil. Ha.
He, he, var var arada var.
Araya gelmez ki ambulans giremez. Ha.
Buradan değil. En he, baştan var.
Öbür taraftan mı var? Ha.
Ambulans giriyor, yukarıdan da var.
Öyle mi?
En üst de var. Kalede.
Tabii burası tabii sit alan olduğu için ondan yapmamışlar.
He, var yani.
Bir de bir şey soracağım buranın yerlisi olarak. İleride telekom binası var.
He, tabii.
Tarihi bir bina. Sit alanı olan bir yer.
Aynen.
Üzerine baz istasyonu koymuşlar.
He.
Ve resmen kanser bangır bangır geliyor.
İşte o bilmiyorum.
E niye tepki vermiyorsunuz buna?
Vallahi yapıyorum.
Ses kaldırın bence ya.
<laughs> Ben bilmiyorum.
Bence bilin. Kolay gelsin çalışmalar. Evet sevgili izleyiciler, dedim ya, biraz da e, kendimiz sağlığımızla ilgilenelim. Şimdi az önce konuştuk. Diyor ki yukarıya e, ambulanslar girebiliyor. Şöyle dönelim. Şöyle bakalım. Buradan yukarıya merdivenler var. Ambulans çıkması mümkün değil. Ancak onu birisi karga tulumba böyle getirip aşağı indirecek veyahut da yangın olduğunda sularla söndürecekler. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, şu an hava karardı birazcık. Ee, Mardin Kalesi hemen arkamda. O hep görmüş olduğumuz ışıl ışıl e, manzara şu an karşımızda. İşte doğanın vermiş olduğu en güzel yerlerden, nimetten bir tanesi bu. Ama ben buraya geldim. E, gündüz şu an gözükmüyor. Biraz önce dolaştığımda bu tarihi evlerin üzeri sit alan burası. Üzerine iki katlı, üç katlı kaçak yerler yapılmış. Maalesef, maalesef bu halde. Şöyle dönüp baktığımızda ee, gördüğünüz gibi muhteşem bir manzara. Böyle bakıyorsun. Bu güzelliği görmemek mümkün değil. Hemen arkaya döndüğümüzde şöyle aşağı doğru bineyim.
Evet. Şöyle bir bakarsak Mardin'in o ovasının güzelliğini daha net görebilirsiniz. Arkamda Kızıltepe yolu ışıl ışıl parlıyor. Hemen e, bu es, e, eski çarşının olmuş olduğu ana caddenin ışıkları mış bir halde. Şöyle döndüğümüzde Mardin'in ovasındaki bu akşamın ışıllığını, güzelliğini görebiliyorsunuz sevgili izleyiciler. Gündüz aldığımız görüntülerin devamını şöyle arkama bakarsak daha net göreceğiz. Gündüz başka, gece başka. Bu güzelim memleketin değerini inan ki bilemiyoruz. Türkiye'nin her bir tarafı muhteşem bir güzellik. Kapadokya'da tutun, Pamukkale, Sümele Manastırı, Aspendos, ee, ya aklınıza gelecek her bir yer, her bir yer cennet ama biz maalesef değerini bilmiyoruz. O kaçık, kaçak kazılara izin vermemiş olsa, ha bu arada evet, çay geldi, bu arada alayım. Az önce çay içtim, İnanın tadına varamadım. Bir de kahve dediler, kahve yaptılar. İnanın hayatım boyunca o kadar kahve içtim. İlk defa içmeye kıyamadığım kahveydi bu. Tavsiye ederim, yolunuz düşerse burası taş, taş kafe. Bir gelin buraya. Reklam yapmıyorum sevgili izleyiciler. Sadece fikrimi söylüyorum. Bir gelin buraya, bir tadına bakın. Emin olun pişman olmayacaksınız. Dediğim gibi burada eski ee, çarşıda Taş Kafe'ye bir gelin. Ermeni kahvesini bir için. Evet sevgili izleyiciler, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili izleyiciler, halkın sesi olarak Tekirdağ'dan çıkmış olduğumuz yolculuk hala devam ediyor. Ee, İstanbul Havalimanı'ndan binmiş olduğumuz uçakla e, Mard e, Mardin'e geçtik. Oradan e, ilçelere dolaştık. Ön akabetinde e, şu an Adana otogarındayız. Sabah saat sıfır yedi civarında.
Param pam pam, para pam param pam pero pero, para pam param pam pero pero, para pam param pam pam, param pam pam, para pam param pam pero pero, para pam param pam pero pero, para pam param pam pam.